Şirki konuştuk, nasıl başladığını konuştuk, ince hallerini konuştuk. Şimdi sorulması gereken soru şu: bütün bunlardan sonra insan nereye döner? Kur'an bu sorunun cevabını tek bir kelimeyle verir: Tevhid. Ama tevhid çoğu zaman yanlış anlaşılır. Tevhid sadece Allah birdir demek değildir. Bu doğru ama eksiktir. Çünkü insan Allah'ın bir olduğuna inanıp hayatını yine de parçalı yaşayabilir. Kur'an'ın anlattığı tevhid, inançtan önce bir toparlanmadır. Kur'an'a göre insanın problemi Allah'ı inkar etmesi değildir çoğu zaman. Problem yönünü bölmesidir. Bir taraf Allah'a döner, bir taraf korkuya, bir taraf duaya gider, bir taraf paraya, bir taraf teslim olmak ister, bir taraf kontrol etmek. İşte Kur'an buna dağınıklık der ve tevhid tam burada başlar. De ki, benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. En'am 162. Bu ayet bir inanç cümlesi değil, bir yön cümlesidir. Namaz ayrı, hayat ayrı değil. İbadet başka, korku başka değil. Tek merkez. Kur'an çok net söyler. Allah bir insanın içinde iki kalp yaratmamıştır. Ahzab 4. Bu ayet biyoloji anlatmaz, psikoloji anlatır. İnsan aynı anda iki merkeze teslim olamaz. Ya Allah merkezdedir ya da başka bir şey. Tevhid, kalbin bu çift merkezli halinden vazgeçmesidir. Şirkte güven dağılır, tevhidde toplanır. Kur'an bunu şöyle söyler.
Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Talak 3. Tevhid hiç sebep yok demek değildir. Ama sebebi ilah yapmamaktır. Sebep vardır ama kalp bağlanmaz. İşte bu özgürlüktür. Şirk korku üretir, tevhid korkuyu çözer. Çünkü korku kontrol edememekten doğar. Tevhidde insan şunu der: Ben kontrol etmek zorunda değilim. Bu cümle kolay değildir. Ama kalp bunu dediğinde büyük bir yük iner. Kur'an bu yüzden der ki, bilin ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Rad 28. Bu bir slogan değil, bir deneyim cümlesidir. Teslimiyet çoğu kişiye korkutucu gelir. Çünkü yanlış anlaşılır. Teslimiyet hiçbir şey yapma değildir. Her şeyi Allah'a bırak deyip kenara çekilmek de değildir. Teslimiyet şudur: elinden geleni yap, sonucu ilah yapma. İşte bu denge tevhidin pratiğidir. Burada çok önemli bir cümle söyleyeyim. Şirk bir süreçse dönüş de bir süreçtir. Tevhid bir gecede olmaz. Bir kararla başlar, bir ömürle yerleşir. Kur'an bunu bilir, bu yüzden acele etmez. Tevhidin sonu mucize değil, dünyadan kopuş değil, korkusuzluk iddiası hiç değil. Tevhidin sonu şudur: toparlanmış bir kalp, dağınık olmayan, parçalanmayan, her şeye ayrı ayrı tutunmayan bir kalp. Eğer bir gün şunu fark edersen, ben çok yoruldum ama nedenini bilmiyorum. Bil ki sorun güçsüzlük değil, dağınıklıktır. Tevhid bu dağınıklığın toparlanmasıdır ve Kur'an bunun için iner.
Tevhid bölünmüş kalbin toparlanmasıdır. Ama kalbi bölen şeyleri fark etmeden bu toparlanma tam olmaz. Burada duruyoruz. Acele etmiyoruz. Bir sonraki videoda insanın en derin bağlayıcı duygularından birine bakacağız. Korku nedir? Çünkü korku çözülmeden teslimiyet yerleşmez. Hak edene ulaşması niyetiyle Allah'a emanet.